gözlerini düşünüyorum. O içinde kaybolup gittiğim, o ilk kalbimden vurulduğum gözlerine. Sanki ucu bucağı olmayan, alabildiğine engin, alabildiğine derin bir denize dalmak gibi. Öyle kaybolup gidiyorum gözlerinde. Sanki ölüp de yeniden doğmak gibi. Hani bu olsam sularında Kam çekmeyecek gibi kam çekmeyecek gibi Gülüşünü düşünüyorum O gamzeli tebessümünü O utangaç Ve aziz bakışını Sanki çok ağlamışım da Hıçkırıklar düğünlemiş boğazımı Damla damla teselli eder gibi Öyle düşüyorsun ki yüreğime Şefkat dolu yüreğinde Sarıp Atıyor tüm bedenimi İşte öyle Hesapsızca Düşünmeden hiçbir şeyi Yüreğim dolu dizgin Seviyorum Seviyorum işte seni Seviyorum Sevdiğim Hüznüm, kederim O hiç dokunamadığım Ellerini seviyorum senin Hani Ellerimi üşürmüş de Ellerini arıyor sanki ellerim Dokunsam parmaklarına Sanki cehennem yıkılacak üstüme Sanki bir ömür sana mühürlenmiş yüreğim Öyle masum ve temiz Öyle günahsız seviyorum Öyle günahsız seviyorum Yârim sesin düşüyor gönlüme. Hani çok susarsın da yakıp kavurur o susuzluk insanı. İşte öylece susuyorum sesine. Öyle bir ses sanki bana yüreğime değsin yüreğin. Zaman ve mesafeler utansın. İmkansızlıklar, çaresizlikler çekilsin yollarımızdan. Çekilsin yollarımızdan. Susarak seviyorum seni Sanki mecali kalmayan Bir kötürüm gibi Yıllardır öylece Gönlüme düşmeni beklemişim Sanki öylece Ansızın Fark etmeden hiçbir şeyi Usulca ve sessizce Sana tutulmuş Vurulmuş yüreğim Vurulmuş yüreğim